Cübbeli Ahmet'in bugün yaptığı açıklamada güya haşa peygamberimizin diri olduğunu ve bununla beraber Peygamber aleyhisselam ile Abdullah İbni Mesud radıyallahu an kendisiyle beraber güya haşa Mahmud Efendi Hazretlerini ziyaret ediyormuş açıklaması Kur'an'ı inkardır, Allah'ın ayetlerini tahrif etmektir, toplumu gel kafir ol demekten başka bir şey değildir. Bu ümmetin icmasına aykırıdır. Ümmetin hiçbirisi, en sapık fırka bile böyle bir iddiada bulunmamışken bugün Cübbeli Ahmet neden böyle bir iddiada bulunuyor? Apaçık bir şekilde söyleyebiliriz ki dağılmış, parçalanmış olan İsmailağa cemaatini yalanla, iftira ile Allah'ın ayetlerini tahrif ederek tamamıyla kendi etrafında toplama, kendi şeyhliğini ilan etme, kendi üstünlüğünü gündeme getirmek için Allah'ın ayetlerine iftira atıyor, peygambere iftira atıyor, yalanla da insanları aldatarak kendi etrafına toplamaya çalışmaktadır. İşte bu da onun zulmüdür.